Merhaba.
Merhaba.
Cep telefonunuzda antivirüs programı kullanıyor musunuz?
Ben değil de oğlum kullanıyordur büyük ihtimalle.
Evet.
Ha, ne kullanıyorsunuz?
Avast kullanıyorum.
Ne kadar ödüyorsunuz?
Ücretsiz programını kullanıyorum.
Free kullanıyorsunuz. Burada Startup Sokağı'nda Dev Secure isminde yerli antivirüs programı var. Yakından tanımak ister misiniz?
Olur.
Hadi gelin hep birlikte gidelim.
Kullanıyorsun. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı bir habere göre kullanıcıların verilerini çalıyormuş ve bunu satıyormuş. Bir veri hırsızlığı mevcut. Bizde veri ile ilgili hiç problem yok. Çünkü hiçbir veri almıyoruz kullanıcıdan, hiçbir veri talep etmiyoruz. Sadece kullanıcı yüklüyor ve kullanıyor. Android telefonlarda yeni özelliklerimizden bahsedeyim. Güvenli QR kod okuyucu var. Telefonunuzdan QR kod okuttuğunuz zaman standart bir QR kod tarayıcı direkt tarattığınız URL'ye gider. Bizde güvenli QR kodda tarattığınız uygulama, bunu da taratsanız, bunu da taratsanız öncelikle bulutumuzdan sorgulamasını yapar. Bulutumuzdan yaptığı sorgulama sonucunda URL'nin güvenli olup olmadığı konusunda size bilgi verir. Bu URL güvenlidir ya da bu URL güvenli değildir diye. Güvenli SMS analizi özelliğimiz yeni geldi. Birçoğunuz yaşamıştır. Arkadaşlarınızdan veya birisinden, çok sevdiğiniz, tanıdığınızdan bir SMS almışsınızdır. 200 TL indirim kodu gibi. Bunlar biliyorsunuz dolandırıcılıkla ilgili şeyler. Siz daha sonra bu linke tıklarsınız, 200 TL alışveriş kodu alacağım diye tıklarsınız. Biz bu SMS analizini yaparak bunun zararlı olduğunu, bu linkin zararlı olduğunu açmamanız gerektiği bilgisini veriyoruz. AppLock özelliğimiz var. AppLock özelliğimiz WhatsApp, Telegram veya bankacılık uygulamalarında sizin uygulamalarınıza başkasının erişmesini istemediğiniz bir uygulamadır bunlar. İşte galeriniz olsun. Bunlara şifre koyup daha sonrasından telefonunuzu açık bırakıp gitseniz bile, birisi telefonunuzu eline geçirmiş olsa bile açmak istediği zaman otomatik olarak ikinci bir şifre soruyor ve onu blokluyor. O tür özelliklerimiz var. Bundan sonra Dev Secure kullanmayı düşünür müsünüz?
Ebeveyn kredi gibi oldu değil mi bu? Sizin için daha çok bir şey aslında.
Evet. Evet, bizim için daha iyi. O yüzden ben de kullansın.
Gösteriyor arkadaş.
Gösterebilirim. Bakın mesela bu Android'i okudu ve dedi ki yani bu QR kod güvenlidir dedi.
Bakın QR kod.
Şimdi diğer QR kodu, zararlı olan QR kodu okutayım.
Yani cep telefonunuza gelecek dolandırıcıya gönderdi.
Zararlı olan QR kodu okuttum ve diyor ki okuttuğunuz QR kod zararlı içerik barındırmaktadır. Ve burada gideceği URL'yi de yazıyor. Turkcell'in çakma bir web sitesini yapmışlar. Siz oraya gireceksiniz, kullanıcı bilgilerinizi gireceksiniz ve bu web sitesi sizin kullanıcı bilgilerinizi çalacak. Belki dolandırılmış olacaksınız. Böylece sizi korumuş oluyor. Bundan sonra Dev Secure kullanmayı düşünür müsünüz? O zaman size fuar kampanyası olarak size birer tane lisans hediye edelim.
Cep telefonlarınıza mobil, güvenli kullanın diye.
O zaman ben size şöyle hediye edeyim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Memnun kaldınız mı diyeceğim ama daha denemediniz.
Bu hizmetiniz için de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet.
Sonunda gelince artık eklersiniz.
Ama deneyeceğiz tabii ki.
Çevrenizdeki kişilere tavsiye edersiniz artık.
Kesinlikle evet, tavsiye edeceğiz.
Yerli bir antivirüs programı. Aynı zamanda cep bilgisayarlarınız için de gayet makul fiyatlara masaüstü bilgisayar versiyonları da var. 2 yıllık değil mi?
Hı hı, hı.
Evet, 2 yıllık, 1 yıllık bu şekilde alabiliriz.
Tabii daha çok gençlerin işi, o da arkadaşlarına tavsiye etsin. Güzel bir hizmet. Teşekkür ediyoruz.
Kendi ülkemizin yazılımı, yabancı ülkelerin yazılımı değil. Başka firmalar, yurt dışı firmalar, Amerika, Rusya, o tür ülkelerden ihraç etmeyip kendi ürünümüzü kullanırsak daha güvende oluruz. Biz de bunu savunuyoruz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.